41. soruda 3'ü mavi 9'u beyaz olan 12 altıgenden oluşan aşağıdaki şekilde birer kenarları ortak olan altıgenlere komşu altıgenler denir. 1'den 9'a kadar olan rakamlar beyaz altıgenlere her bir altıgende farklı rakam olacak biçimde yazılacaktır. Sonra mavi altıgenlerden ikisinin içine kendisiyle komşu olan beyaz altıgenlerdeki rakamların toplamı, birinin içine ise kendisiyle komşu olan beyaz altıgenlerdeki rakamların çarpımı yazılacaktır. Örnek, yukarıdaki şekle göre A artı B toplamı kaçtır? Örneğe baktığımızda şuranın çarpıma eşit olduğu, yani 30, 2, 3 ve 5'in çarpımına eşit. Diğerlerinin de mavi altıgen için toplama eşit olduğu, etrafındakilerin toplamına eşit olduğunu görüyoruz. Yani iki mavi için komşuların toplamı, bir mavi ise komşuların çarpımına eşit olmak durumunda. Şimdi buraya gelince 360, 21 ve 22 var mavi altıgenlerde. 360 ancak çarpım olabilir. Toplam olmasının imkanı yok. Çünkü 1'den 9'a kadar sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den en fazla 45 yapabilir zaten. Bunların içinden altılıları seçmen durumunda ise bu 45 toplamı daha da aşağıya inecektir. Yani burası çarpım. Diğer iki mavi altıgen ise toplam altıgenleri. 360'ın elde edilebileceği 1'den 9'a kadar olan sayılardan seçim yaparsak bunlar ancak 9, 8 ve 5 olabilir. Çünkü 72 ile de 5'i çarptık mı 360 yapacağı için. 360'ın etrafındaki altıgenler 9, 8 ve 5'ten birisi olabilir. Ardından 21 ve 22 toplamı. 21 toplamını elde edebileceğimiz şöyle 6 tane sayı bulmamız lazım. Çünkü 6 tane altıgen var etrafında 21'in. 21'in elde edilebilmesi için 6 tane 1'den 9'a kadar olan sayıyla bunların ardışık olması lazım. Yani 1'den 6'ya kadar olan sayıları seçmemiz lazım ki o da 6 çarpı 7 bölü 2 toplama vereceği için o da 21. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 seçilmeli. 21'in etrafı için. 21 toplamının olduğu altıgenle 360 çarpımının olduğu altıgenin ortak olan bir tane altıgeni var. O da şurası. Bunun da 5 olması lazım ki ikisi için de ortak olan ihtimal o. Burası 5 ise şu 22 altıgeninin etrafında 3 tane altıgen var. Bunların büyük değerde bir sayıya sahip olması lazım etrafındakilerin. O nedenle şu 21 toplamını elde ederken şuradan itibaren küçük sayıdan başlayarak yazmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4 diye. Son olarak 6'yı yazmamız lazım. Şimdi şu altıgen, şu altıgen ve şu altıgen boşta kaldı. 22 toplamını elde edebilmemiz için bu durumda 6B ve bu diyelim C'nin toplamı 22 yapmalı. 6 artı B artı C 22 yapmalı. Aynı zamanda 5 çarpı C çarpı A'nın da 360 olması lazım. Geriye kalan rakamları düşünürsek bunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 gitti. 7, 8 ve 9. Şimdi 22'den 6'yı çıkartırsak şu B ile C'nin toplamının 16 olması gerektiğini görüyoruz. Bu iki toplam 16 olmalı. Geriye kalan rakamlara bakarsak bunu sağlayacak ancak 7 ve 9. 7 ve 9 aynı zamanda 7 ve 9. Ayrıca şu 9, 8, 5 seçtiğimiz çarpım altıgenine bakarsak ortak olan 9. Yani buraya 9 yazmamız lazım. Buraya da 7 yazmamız lazım. Son olarak A yerine 8 kalıyor. A 8, B de 7. Toplamı 15. Doğru cevap D şıkkı.